Hello niggas, ben Geisken KARAMELA.
KARAMELA, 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 KARAMELA.
Bugün Dating Simulator'ın 4. bölümündeyiz. Bu bölümde kumardan parayı vurmayı düşünüyorum. Kumara bütün paramı basacağım. Kaybedersem çıkıp tekrar gireceğim. Kazanırsam uyuyacağım. Blackjack'te deneyelim. Bütün paramı giriyorum. Çok da bir param yokmuş. Kazanma şansımız yüksek. Çok iyi. Şimdi gidip kaydedeceğim. Enerjim olduğu için biraz balık tutup ondan sonra yatacağım. Enerjimi yarıya getirmem lazım uyumam için. Geldik, balık tutuyoruz. Bugün en iyi evi ve en iyi arabayı almayı düşünüyorum. Pardon, daha doğrusu alacağım. Buraları geçelim. Enerjimin bittiği yerden devam edeceğiz.
A few moments later.
Enerjimizi azalttık arkadaşlar. Enerjimizi azaltırken iyi de para yaptık. 1000 dolarımız oldu şu an. Gidelim yatalım. Geldik, yatıyoruz şimdi. Kumarhaneye geldik arkadaşlar. 0 dolarımız kaldı. Çık gir yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrardan kumarhaneye gidiyoruz. Let's go.
Otoparktayız, yeri çiziyoruz daire. Bize sen git ama adres verme. Bilemezsin kim kedi kim fare. Kedi diyor bana ama değiliz bir aile. Gözlerime bak bana bir yalan.
O Lamborghini'yi bugün alacağız arkadaşlar.
A few moments later.
Kumarhaneye geldik. Biz tekrardan bir çık gir yapalım. Çık gir yaptık arkadaşlar. Yine kumarhaneye gidiyoruz. Bence bizimki daha düşük. Yapma ya. Ver ver direkt yüksek. Daha yüksek gir. Şansımı sikiştireyim.
A few moments later.
Düşük diyeceğim. Sonunda ya, sonunda. Bir saattir deniyorum. Gidelim enerjimizi azaltmaya çalışalım. Enerjimin bittiği yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, enerjimi azalttım. Evet arkadaşlar, uyuduk uyandık. Şimdi tekrardan kumarhaneye gidiyoruz. Kumarhaneye geldik. Blackjack deneyeceğim. Çok iyi başladık. İdare eder. Süper. 4000 dolar. Kumarhaneye geldik arkadaşlar. Şimdi Blackjack oynayacağım öncelikle. Güzel başladık. Çok iyiyiz. Net aldık ya. An itibariyle 9000 dolar paramız var. Oyunu kaydettim. Şimdi gidip paramızı ikiye katlayalım. Kumarhaneye geldik arkadaşlar. Acaba hangisine otursam? Blackjack deneyeceğim. 10 geldi, çok iyi. Süper. 18.000 paramız var. Şimdi gidip arabayı alalım. Arabamızın önündeyiz. Satın ala basıyorum. Dehşet bir şey. Şuna bakın. Sese bakın abi. Evet, sesi gerçekten bok gibi. Böyle saçma ses mi olur bu ne abi? Ama biz görüntüsüne ve performansına bakıyoruz. Şimdi eve geldik. Evi alacağız. Evi de alıyoruz. 12.000 dolarımız var. Ve böyle güzel bir evimiz. Şimdi gidip içine eşya alalım. Mobilyacıya geldik arkadaşlar. Bir tane bundan alıyorum. Bir tane bu yataktan alıyorum. Bir tane bu dekordan alıyorum.
Evet arkadaşlar, eşyalarımızı yerleştirdik. Karnımız açmış. Gidip yemek yiyelim. Bundan sonra bir Finder'ı kontrol edeceğim. Finder'a giriyoruz. İlk kız fena değil. Oo, kızlar bayağı güzelleşmiş arkadaşlar. Yok, bunu sevmedim. Yeterli libidomuz olmadığı için büyük ihtimalle eşleşemeyeceğiz. O yüzden hiç Finder'ı açmayacağım. Club'a gidip libidomuzu arttıracağım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, club'a geldik libido arttırmaya. Libidomuzun fullendiği yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, libidomuz fullendi. Şimdi eşleşelim. Bu hanımefendiyle eşleşmişiz. Bugün buluşmak ister misin diyeceğim. Kabul etmeme şansı var mı? Dediğim gibi kabul etmeme şansı yoktu zaten.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, geldik hanımefendinin yanına. Arabamızı görünce dibi düşecek eminim ki. Öyle bir hanımefendi kendisi. Nereye gitmek istersin dedik. Bara gitmek istiyormuş. Mükemmel bir fikir dedim. Şimdi bara gidiyoruz. Çok yakışmadı bizim lüks arabamıza ama olsun. Let's go. Bardan devam edelim. Bara geldik arkadaşlar. Şöyle oturalım masamıza. Ne içersin diyelim. Fark etmez diyor. Normalde şampanya alırdım. Param çok ama bu hanımefendi beni yeterince tatmin etmiyor. Şampanyayı anime kızına saklıyorum. O yüzden üniversite mezunuyum diyeceğim arkadaşlar. Birazcık sallayalım. Hayvanları seviyor musun dedik. Pek sevmiyormuş. Ben de pek sevmem. Ne yapmak istersin? Artık eve mi gitsek dedim. Restorandan devam edelim. Restorana geldik arkadaşlar. Masaya oturalım. Ney? Arkadaşlar bizim arabamıza normal bir araba dedi. Yok, bu kadından olmaz. Bunu skip atalım. İçini beğenmiş en azından. O da iyidir. Muhabbeti çok saçma bir noktaya götürüyorum şu anda. Luna Park'a gitmek istiyormuş. Gelin Luna Park'tan devam edelim. Arkadaşlar asıl oyunun en iyi evi buradaymış. Sonraki bölüm final bölümü olacak. Bölümde bir anime kız ayarlayacağım. Sonraki bölümde bu evi alacağım. Ama şimdi bu hanımefendiyle idare edeceğiz. Luna Park'a gidelim.
A few moments later.
Luna Park'a geldik arkadaşlar. Soralım hangisine binmek istiyormuş. Her şeye binerim dedi arkadaşlar, aç gözlü. Diyelim roller coaster'dan devam edelim. Evet arkadaşlar, roller coaster'ın başına geldik. Bin dedim. Yeterli bence bu kadar, inelim. Konuşalım ne istiyormuş. Ne yapmak istersin dedik ve eve mi gitsek dedim. Alışverişe gitmek istiyormuş. Alışverişten devam edelim.